Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Araçlarımızı kaldıralım.
Hadi fotoğrafımı çekme. Çekme kapatın hadi ileriye. Hadi çıkar mısın? Tamam, çıkın hadi. İş olmayanlar çık oradan. Çık hadi.
Öyle miyim ben? Boş yere boş bırakayım ben. Aynı şeyde boş bırakayım.
10 araç geliyor, dikkat et.
Beni içeriye doldurayım sadece.
İçindeki havadanlıklar yok yok.
Kaç tane sevk edildi onu öğrenmek çok
Arabadan
Yaralıların kaç sevk edildi?
Yoldayım ben biraz ama.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.